Arkadaşlar, bugün size uzun zamandır atmadığım Racing the Car iki bin bir oynuyoruz. Arkadaşlar, linki nasıl koyacağım bilmiyorum oyunu. Oyunun adını ben size şuradan şöyle yazayım. R A R pardon, benim hatam. C Car iki bin yirmi bir yazın arkadaşlar. Tamam mı? Anadını sayıyorum ve oyuna hemen başlıyorum. Araba çok sessiz. Arkadaşlar bu arada ben bugün Tesla sürüyorum. Söylemeyi unuttuğum için üzgünüm. Ben bugün Tesla sürüyorum. Göstereyim. Bakın arkadaşlar, bugün Tesla aldım. Tesla'nın arkadaşlar şey diye sorarsanız ee, arkadaşlar Nissan G T ne oldu diye sorarsanız o arabayı ee, arkadaşlar ben o arabayı biraz nasıl desem arabayı sattım. Ama geri alacağım, merak etmeyin. Bir para sorunumuz vardı. Ondan dolayı bir şey yapacağız arkadaşlar. Şu arabaya bak. Ne yapacağız buna? Çarpacağım. Oo, yarışacağız. Öyle mi? Oğlum ben bunların arasından nasıl geçeyim? E şimdi geçerim onu. Hop. Oğlum, anahtar verdi, tamam. Arkadaşlar bu arada oyun güncellenmiş, ben oynamadığım sürede. Yani bayağı güncellenmiş. Durun ama bir ya. Dur. Oyunun sesini bir kısalım da siz de beni duyun. Tamam. Arkadaşlar şimdi daha iyi duyuyorsunuz beni. Arkadaşlar oyun bayağı güncellenmiş duyduğuma göre. Ben de buna bir, bir video daha atayım dedim bununla. Bakalım güncellemelere de bakarız hem birlikte. Hem de birlikte bir şeyler yaparız. Bu oyun uzun zamandır gelmiyordu. Bunun için üzgünüm. Ve yeni bir yarışçı daha. Ha. Birisiyle daha yarışalım hadi. Yarış teklifimiz kabul edilmiştir ha. Gel bakayım kim kimi kabul etti. Parayı da alırım ha. Tüm bonusları toplanıyor.
Tamamdır. Hoppa. Arkadaşlar yarış arabası her gördüğümüzde ona yarış teklif edeceğiz. Çünkü artık bu güncellemeye baktım arkadaşlar. Bu güncellemede artık anahtarlarla bir tane araba alabiliyormuşuz. Anahtarla açılan bir tane araba varmış arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o arabayı almaya çalışacağız. Hiç bakmayın arkadaşlar. O araba oyun oynamayı çok uzun zaman oldu benim için. Arkadaşlar ben bu oyunu bu arada aslında sildim. Sonra bir düşündüm de oyuna yeni güncelleme geldiğini gördüm. Ve de oyunu tekrardan yükleyip yaptık bu işi. Yani arkadaşlar YouTuber'dan tüm oyunları ne böyle hep kaldığını mı düşünüyorsunuz? Bazı oyunlar için oyunları silmemiz gerekiyor. Çünkü, ve bununla da böyle şey pek e, beğeni almayan oyunları silmemiz lazım. Arkadaşlar burada çok güzel bir araba var lan. Araba çok güzel. Oğlum. Kızla mı? Kız mı? Oğlum kızla mı yarışayım ben şimdi? Kenardan geçelim. Oğlum çok rahat iniyoruz ha. Arkadaşlar bu arada oyunu sildiğim için tüm her şeyim geri gitti benim. Bu ne işe yarıyor mesela? Hızlandır. Oğlum çok hızlıyız lan. Dönmüyor. Araba dönmüyor. Arkadaşlar görüyorsunuz mu hızı? Şurada da şurada görebilirsiniz bu arada. Direksiyonun hemen üstünde var arkadaşlar araba. Hızımız da üstte de görebilirsiniz. Paramızı paramız üstte gözüküyor ya hızımızla birlikte. Ama arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Arkadaşlar oyunun adını ben size verdim artık. İsteyen yükleyip oynayabilir. Oyun cidden eğlenceli bir oyun. Arkadaşlar bu arada Tesla reklamla açılan bir oyun, araba. yedi reklamla açılıyor. Arkadaşlar ben de eh, yükleyeyim dedim ben de. Aldım arkadaşlar, hem biraz değişiklik olsun diye yaptım. İsterseniz siz de yüklersiniz. Oyunun adı Racing Racing the Car. Arkadaşlar I N G koyun. Sonra I N G durun. Durdurayım oyunu. Durdur. Arkadaşlar ben size göstereyim oyunu. Şöyle. Adını söyleyeyim. I N G. Arkadaşlar Arkadaşlar R durun arkadaşlar, benim hatam. Dur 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 dur. Şöyle bakın.
R C I N G Ing Ra- Racing the Car. Yani arkadaşlar race Racing Car. Arkadaşlar durun, ben size oyunu direkten göstereyim şuradan. Bakın arkadaşlar, oyunu ben size direkt şurada göstereyim. Arkadaşlar oyunumuz şu. Şu arkadaşlar Racing Re, bakın arkadaşlar, Racing in Car iki bin bir oyun oyunumuzun adı bu arkadaşlar. Tamam mı? Anladığınızı varsayıyorum ve devam ediyorum. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bu arada oyun çok merak ettiğim için tekrardan yükledim, ne oldu bitti. Bakalım, bak yine bir yarış başladık. Arkadaşlar bu sefer kaybetmemem lazım. Çünkü anahtarın, Allah kahretsin. Arkadaşlar oyunu sanırım arabanın anahtarına göre oynuyor. Tamamdır. Arkadaşlar devam edelim. Anahtarla bir şey alınıyor mu çok merak ediyorum arkadaşlar. Durun gelin birlikte bakalım. Tamam. Bakalım arkadaşlar, anahtarla bir şeyler alınıyor mu? Hayır. Bu alınmıyor. Bu da alınmıyor. Bu da alınmıyor. Arkadaşlar arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun araba burada. Arabamız burada ve üç bin paramız var. Boşver. Çok merak ediyorum. Bu araba iki sana. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu arabayı daha beş yarış daha yaparsak biz bu arabayı alabiliriz. Efendim. Video çekiyorum. Video. Şimdi şöyle e, arkadaşlar burada şey, ben daha on bir yaşındayım, daha genç, daha biraz küçüğüm yani, siz abilerimiz, ablarımız da olabilir ya da küçük kardeşlerimiz de olabilir. Yani burada şey, bu oyunda böyle arabamız var. Arkadaşlar ilk önce size söyleyeyim, oyun böyle. Bu arabayla başlıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz reklamla bu arabayı da alabilirsiniz. Nissan G T R'ı da alabilirsiniz. Oo, oğlum arkadaşlar şunu on iki anahtarı da şey varmış lan. Porsche varmış. Arkadaşlar aa, bu yedi günlük özel gün ee, şeylerde veriliyor, sonunda veriliyormuş. Hiç bilmiyordum bunu bu arada. Arkadaşlar bizim Tesla'mız da burada. Bakalım başka anahtarlı açan araba varmış lan oğlum arkadaşlar, B F M varmış.
Burada hmm, bunlar para istiyor. İsterseniz arkadaşlar siz bunları para alabilirsiniz. Ben para harcayamam arkadaşlar. Benim ben para harcayamam. Oğlum arkadaşlar Bugatti var lan. Oğlum baksanıza lan, Bugatti çok havalı duruyor. Arkadaşlar bizim şu anlık amacımız ne olsun biliyor musunuz mu? Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bizim şimdilik amacımız bu olsun. Biz ilk önce bu, bu arabaya, tamam mı? Bunu anlaşıldı sayıyorum. Dur lan, yanlış araba. Heh. Arkadaşlar biz bu arada modifiye istersek edebiliriz de ben etmeyeceğim. Araba böyle güzel. Araba böyle güzel arkadaşlar. Ben hiç böyle... Arkadaşlar bu arada ben diğer YouTuber'lar gibi değilim. Yani ben ben YouTuber'lar gibi davranmıyorum da şey davranıyorum arkadaşlar ben. Nasıl desem ben ee, diğer YouTuber'ların aksine böyle her şeyi hazırlayıp sonra yapmıyorum video. Ben direkt hazırlamadan video açıyorum. Ben kafama göre atıyorum. Arkadaşlar isterseniz yani ben rastgele günlerde atıyorum. Siz her zaman telefonda ya ben, ben böyle isminizi şimdi koydum. Arkadaşlar biliyorsunuz adım Yaman zaten. Heh, daha iyi play. Arkadaşlar ama ben adımı böyle biraz şey yapacağım yani Temizel koyacağım ben. Kanalın adına Temizel'e çevireceğim. Allah arkadaşlar zaten bilenler bilir Minecraft evini, sonra Yunus L P'yi. Onları seviyorum. Bir isterseniz, isterseniz de yorumları yazın. Minecraft'ta atabilirim burada. Minecraft sevenler, Minecraft videoları izleyenler için Minecraft bir Minecraft kanalı, Minecraft için de videolar atabilirim. Bu arada ben Roblox oynayamam arkadaşlar, öyle bir sıkıntı var. Artık V P N kullanmak yasak çünkü böyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Bakayım neyime yarayacak lan bu benim. Arkadaşlar biz hiç şey yapmadan direkten yeni videomuza. Arkadaşlar nasıl yapalım? Boşver şunu şöyle yapalım. Hadi bakalım. <clears throat> Ay arkadaşlar reklam var. Ben reklamı geçip geliyorum. Tamamdır. Arkadaşlar hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada ara kontroller çok rahat. Çok rahat bir kontrolleri var oyunun. Oğlum sen ne ara bakalım. Arkadaşlar en son biz bu arabada kalmıştık. Gel lan, yarışa var mısın? Başladık bile.
Oğlum. Kodum şimdi kafanızın içine. Ee, hadi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan başladık. Nefret bir şey bu arada bu şey. Bu arada arkadaşlar bu iş çok nefret bir şey. Çok canımı sıkıyor bir şey bu. Ne oluyor lan? Nasıl oldu? Arkadaşlar bu ne? Dur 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 dur. Geç hemen, geç şuraya. Geç şunu. O neydi lan? Gördünüz mü? Oha. Yavaş yavaş. Güzel. Artık şimdi. Ha arkadaşlar bak, alacağımız araba da burada. Gel lan şimdi. Hay geleceğiniz zamanı şimdi ben de. Şimdi mi gelin lan? Bir arabanın kontrolü çok rahat ama dönmek. Güzel. Şu an dört anahtar oldu. dört anahtara daha ihtiyacımız var arkadaşlar bizim şimdi. Toplam kaç? Evet, sekiz anahtar ihtiyacımız var arkadaşlar. Arkadaşlar. Delireceğim. Arkadaşlar ben yeniden başlayıp geliyorum. Evet ve geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu uzun yapmaya çalışacağım ama o ilk videom gibi değil uzun. İlk videomdaki kadar uzun değil. Bunu bir hani ne kadar yaparım? İşte arkadaşlar. Ben o ay o sekiz anahtarlı araba alacağımız arabaya arabayı aldığımızda anahtarlık arabayı aldığımızda video bitirmeyi düşünüyorum. Hadi başlayalım arkadaşlar, başlayalım biz sonra. Bakın arkadaşlar her zaman sürücüler değişiyor bu arada. Oğlum çok zor lan. Arkadaşlar siz, siz bu oyunu isterseniz yükleyin. Eğlenceli oyun. Konforlu bir oyun. Hem internetsiz de oyun arkadaşlar. Yani bu oyunu çevrim dışı da oynayabiliyorsunuz. Hop. Arkadaşlar bir kere anahtar aldım, bir kere daha alacağım. Arkadaşlar ilk başladığım şekilde davranmaya çalışıyorum da olmuyor. Şurada şurada çakmadan. Çakmadan dön ama da. Hı, aman diyeyim, sakın. Sakın kaza yapmayın ha. Şimdi bakın arkadaşlar, kaza yaptıktan sonra tekrardan başlamak istiyorsun gerizekalı.
İstiyorsanız arkadaşlar basıyorsunuz restart tuşuna bastığınızda sonra da şey yapıyor size. Ee, reklam veriyor, ondan sonra sonra bir araba. Arkadaşlar B V M'ye karşı yenebilir miyim bilmiyorum da bu oyunda yenile-, yenebilirim. Ama gerçek hayatta asla B V M'yi yenemem. O, ara, arkadaşlar arabanın motor gücünü görmeniz lazım. Araba canavar. Aha geçti dedim. Aha geçti. Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yenemiyorum. Arabayı yenemiyorum. Oğlum nasıl geçtim lan? Gördüğünüz gibi B V M'yi yenemezsiniz. Uf. B V M'yi oyunda da yenemezsiniz. Şu trafik yok. Şey, lan nasıl girdi? Arkadaşlar B V M'yi oyunda da yenemedik. <laughs> Ah, ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben kulaklığımı çıkardım, siz duyabilirsiniz diye. Çünkü benim artık kulağım morarmaya başladı arkadaşlar. Buna ben kulaklığımı çıkarıyorum. Arkadaşlar o B V M'yi tekrardan bulmaya deneyeceğim. Bulabilirsem onu yapacağım ama bulamadım. Porsche ile yapacağız yine. Arkadaşlar Porsche bu arada çok sıkıntı değil de B V M sıkıntılı bir araba. B V M'yi oyunda da yenemezsin. Oyunda bile zar zor yeniyor. Gördünüz mü? Ona yakınım. Araba birdenbire uçtu. Ara, araba, araba yordurdu be. Arkadaşlar B V M dedin zaten oyunda, oyunda da oyunda da böyle olacak. Allah senin kafanı. Ya. Öf. Arkadaşlar boş verin. Biz şey... Sıçtım bu reklamı ben. Hatta arkadaşlar hatta boş verin. Birlikte yapalım lan reklamları. Arkadaşlar ben reklamları kesmeyeceğim vallahi. Siz sevmezsiniz diye düşünme. Ben de artık ben de diğer YouTuber'lar gibi yapmayacağım ve ben reklamları kesmeyeceğim. Bir reklamları da arkadaşlar vallahi ben beş yıldızı veririm bu oyuna. Çok güzel. Kaç kaç tane şey varmış bakalım. İnşallah yeterli vardır. Altı da abi altı mı? İki tane anahtar. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar vallahi ben artık şey yapmayacağım. Arkadaşlar ben şey arka zorlaştıralım mı? Bu ne? Trafik yoğunluğu değil mi lan bu? Ben mi sıfır yaptım? Arkadaşlar boş verin. Artık ben şey yapmıyorum.
Arkadaşlar size çok ses geliyordur şimdi. Yok lan gelmez. Aç sesi. Arkadaşlar ben... Oğlum bunu nasıl geçtin? Arkadaşlar The Wolf oyununu nasıl geçti? Bu ne oğlum? Ha doğru. Pardon arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Ben bunu normalde geçmiyorum. Diğer YouTuber'lar bunları atlardı da ben atlamıyorum valla. Arkadaşlar ben asla yalan söylemem. Ben diğer YouTuber'lar gibi de yapmam. Çift yönlü mü yapalım? Max speed'im of. Max'ın iki yüz yirmi dörde kadar çıkmışım lan ben. Arkadaşlar siz boş verin. Ah başladık. Oğlum arabanın içi çok güzel ama ya. Vallahi ben diğer videolar gibi yapmam da bayağı güzel. Boş verin. Başlayalım oyuna. Arkadaşlar ama ben o şeye de hmm, ne oluyor lan? Arkadaşlar ben şeyi geri alacağım, merak etmeyin. Ee, o arkadaş aha buldum lan seni. Gel lan yarışa. Hoppalak. Yeşil benim arkadaşlar, kırmızı adam. Daha doğrusu arkadaşlar bu e, onun sistemi. Uuu, çok güzel yendik lan. Arkadaşlar B V M'yi hala arıyorum bu arada. B V M'yi arıyoruz. Birlikte arayacağız arkadaşlar. Hiç yalanım yok benim. Yalan falan söylemeyeceğim size. Arkadaşlar ben, ben, ben bu kanalı açmamın sebebi kendi isteğimdi. Kanalı ben kendi özgür isteğimle açtım. Yani birisi falan zorlamadı ya da şey yapmadı. Kanalı açacaksın falan deme. Yani çoğu YouTuber da böyle zaten kendi isteğiyle açıyorlar. An buldum lan seni B V M. Arkadaşlar B V M'yi bulduk konuşurken. Çok güzel lan arkadaşlar. Gel bakayım B V M. Bakalım bu sefer yenebilecek miyim seni? Arkadaşlar e, oldukça az şekilde frene basmaya çalışacağım. Yani oğlum arkadaşlar be of. Zor da olsa yendik lan. Oğlum B V M'yi bu anca bu oyunda yenersiniz arkadaşlar B V M'yi. Diğer türlü yenemezsiniz vallahi. Işığımız yok muydu lan bizim? Aa oğlum arkadaşlar biz sadece basmak için miyim? Allahu Ekber. Arkadaşlar bu arada bu ışık dediği şey de aslında konu. Bu arkadaşlar siz gördüğünüz gibi konu bu. Gerizekalı. Arkadaşlar bu arada drift modu da var. Şu drift modu. Bu.
Arkadaşlar drift atamayız burada. Bu yolda atamayız. Atarsak bu yolda değil ama. Bir yarışçı daha bulduk. Gel hadi. Arkadaşlar kaç anahtarım oldu, oldu şu an umurumda değil. Sadece birazcık sesli. Şu andan itibaren konuşmayacağım. Ve sizin sizi de izlemeye bırakacağım. Evet. Çarptık. Boş verin. Arkadaşlar ben reklamları kaçıracağım videomu. Ama sesi kapatırım arkadaşlar. <laughs> Sesi kapatırım. Sizi rahatsız etmesin diye. Ama reklamları isterseniz kaldırın. Bu videonun yorumunu yazarsanız reklamları gösterme diye yazarsanız öyle yaparım. Ben sizi dinlerim vallahi. Açabiliyor muyuz? dokuz anahtar. Çok güzel. Bir tane de fazladan varmış arkadaşlar. Açalım mı? Bakalım. Oo, çok güzel. Bu araba, bunu mu alalım? Bunu mu? Bakalım bu oğlum bunların ikisi daha yüksek. Aga bunun hızı düşük. Bunun her şeyi yüksek. Maksimum hızı çok düşük. yüz kilometre. Oo. Buna mı kasalım sizce arkadaşlar? Şunu alalım da. Oğlum arkadaşlar arabaya başlayalım. Bakalım hadi. on iki binimiz var lan. Bu ne kadarmış? yirmi beş binmiş. Arkadaşlar bu, bu arabayı bilenler bilir. Hatta siz bu arkadaşlar Mercedes'i biliyorsunuz. Bu arabanın içine bakabiliyor muyuz? Yarışçı arabasına benziyor. Arkadaşlar buradan böyle duruyor da durun. Bir dakika.
İçindekiler de gözüküyor mu lan? Hayır, gözükmüyor. Arkadaşlar o zaman arabaya kendimiz içine de içine bakacağız. O zaman arkadaşlar bugün arabanın kendimiz içine bakacağız. Bakın nasıl bir şeymiş.
Korku temalı saklambaç oyunu oynadın mı? Bu sefer biz saklananlar olarak oynuyoruz. Hemen bir eşyaya dönüş. Sana benzeyen bir şeyin yanına saklan. Hasta yatağına mı dönüştüm?
Çok seviyorum.
O zaman hemen hastane odasına. Sandalye mi oldum? O zaman bir masa bulup ona yapışalım.
Başlayalım arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar kaslı sağ çekelim arabayı hemen. Bakayım. Böyle tam böyle sağ bir kenara gelsin. Bakayım. Ha, şimdi arabanın içine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar arabanın iç, iç tasarım olarak güzel yapmışlar ha. Ama bakın arkadaşlar şey yarış araba e, şey Formula limitesini kullanmışlar. Direkten ikiden üçe takabilmemiz için güzel bir taktik kullanmışlar. Araba teknoloji olarak da güzel bir teknolojisi. Korna çalınmıyor mu ya? Korna çalıyor mu lan? Bakayım. Basınca korna çalıyor mu? Çalmıyor. Çalmıyormuş. <laughs> Şu sesi duymak hoşuma gidiyor. Boş verin. Bakayım. Direksiyon koordinasyonu. Oo. Çok güzel. Arabamız böyle başlayalım hadi. Direksiyon kontrol. Arkadaşlar bu araba tam bu arada drift arabası. Hmm. Arkadaşlar bu arada araba bayağı güzel. Tam ciddiyim, ciddiyim, ciddi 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 tam drift arabasıymış. Ben bir yarışa mı katılmayacağım bu sefer ya. Dur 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 dur. Arkadaşlar durun. Çok zevkli şey. Tam işte full böyle. Uf. Arkadaşlar drift gitti. Drift gitti. Uf tam da tabi. Am. Arabayı toparlayamıyoruz. Araba toparlanmıyor ya. Benim sinirime dokundu bu arada arkadaşlar. Ha, bu diğer araba, evet evet bu diğer arabalara göre daha güzel. Lan o nasıl oldu? Boşun arkadaşlar gelin de biz bu arabayı ta modifiye edelim.
Sesi, sesi kapatıyorum. İsterseniz reklamları kapatabiliriz. Ben sizi dinlerim vallahi arkadaşlar. Yani nasıl dersiniz o. Vallahi arkadaşlar siz bilirsiniz yani. Mesela videolarda göstermeyebilirim. Arabayı aldık. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. İsterseniz bu videonun devamında getirebilirim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.